Beni en çok etkileyen ve üzen şu oldu. Babam paramı çalardı demişsin.
Evet.
Yani bu duyguyla nasıl baş ediyordun?
Yani, eee, saklıyordum. <chuckles> Saklıyordum.
A!
Yani, benim bir yerlerim vardı, sote yerlerim. Ondan sonra ama bir tanesi mesela nasıl olmuşsa bulmuştu mesela. Belki annem söyledi bilmiyorum.
Hıı.
Belki yıllar sonra.
Hıı.
Şimdi sormadım tabii. Böyle halıların altı vardı. Halıların altına koyardım. Birkaç yerim vardı. O küçük paraları o yaşta ama hani enteresan değil mi yani?
Hayır, üzüldüğünde ne yapıyordun? Yani yüzleşebiliyor muydun, sorabiliyor muydun?
Yok, soramıyordum tabii, soramazdık. Babama öyle bir şey sorulmazdı. O yaşlarda sorulmaz tabii.
Hı.
Yaşlanınca tabii bu arada şey oldu, babam da çok değişti. Son zamanlarında zaten insan hep o kısmını hatırlıyor.
Hı.
Babam son zamanlarda kalp hastası oldu falan filan, karaciğeri zaten kötü. Kedi gibiydi. O kadar tatlıydı ki böyle biz hani onun biz çocuğumuz gibiydi böyle yumuş yumuş böyle birbirimizi çok severdik.
O!
on yıl böyle sarılarak geçirdik ama o o dönem öyle değildi.
A, ne güzel.
O küçüklük zamanı çok daha farklıydı. Alkolün de verdiği etkiler, otorite, sert falan filan.
Hıı.
Ondan sonra alırdı, çıkardı.
Kavga ç kavga çıkacak mı, çıkmayacak mı?
O ne kavgalar oldu. Annemle ederdi, bizle ederdi. İşte hortumla dövme hikâyeleri vardır bizde böyle şeyler olur falan.
O! <chuckles> Kıyamam ya.
Çok titizdi çünkü hani bir şeyine dokunulunca kızardı falan ama kötülükten değildi yani. Belki de şimdi öyle geliyor ama kötü değildi. Şeydi, takıntıları vardı. Böyle çok, eee, titizdi.